Dünyanın en hızlı gelişen şehirlerinden birisi olan Dubai, Arap Yarımadası'nın turizm ve iş cenneti. bin dokuz yüz altmışlarda çoğunluğu çöl olan bu şehir, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ekonomisini adeta uçuruyor. Bu kentte bir kayak merkezi olduğunu duymadıysanız diğer bilinmeyen yönleri sizi fazlasıyla şaşırtacak. Zenginliğin gölgesi altında gizlenen Dubai, ırkçılıktan köleliğe, kölelikten fuhuşa birçok yasa dışı gerçeği içerisinde barındırmakta. Fakat tüm bu olumsuzluklara rağmen lüks oteller senede milyonlarca turist ağırlamaya devam ediyor. Bugün sizlere Dubai'nin yasa dışı gerçeklerinden ve lüks otelleri hakkında gizlenmiş bilgilerini anlatacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. bir. Yasak. İnternette yaptığınız aramalarda karşılaştığınız resimler size Dubai'yi çok modern bir şehir olarak göstermiş olabilir. Fakat gerçekte Dubai'ye giderseniz olayların böyle olmadığını görebilirsiniz. Çünkü bu şehirde çiftlerin el ele tutuşması bile yasaklanmıştır. Buraya gelen turistlerin karşılaştığı en büyük zorluklardan olan bu kuralda alışkanlıkla el ele tutuşan ve öpüşen çiftler hapse atılma tehlikesiyle karşı karşıya kalmaktadır. Aynı zamanda evli olmadan ilişkiye girmek Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki en büyük suçlardan bir tanesidir. Ancak gizli çalışan oteller ve evler bu kuralı açıkça çiğnemektedir. iki. İnsan ticareti. Dubai'de alkol, uyarıcı madde ve ilişki söz konusu olduğunda yasalar son derece katıdır. Gündüz saatlerinde kadınların hepsinin başları kapatması zorunlu iken geceleri ise bu durum tam tersine dönmektedir. Dünyanın en eski mesleği olan fuhuş Dubai'de her geçen gün artmaktadır. Dubai'de günümüzde otuz binden fazla seks işçisinin çalıştığı tahmin edilmekte. Dubai'deki en büyük sorunlardan bir tanesi ise büyük işletmelerin fuhuşa destek vermesi ve teşvik etmesidir. Bu yolla büyük paralar kazanan yasa dışı gruplar Dubai'nin en karanlık yüzlerinden bir tanesini oluşturuyor. Bu durumla ilgili en kötü şey ise İslam devleti olduğunu iddia eden Birleşik Arap Emirlikleri'nin fuhuşu açıkça desteklemesidir. üç. Arabalar. Dubai'deki lüks arabalar dünyadaki birçok insanı kıskandırmaktadır. Hız meraklısı turistlerin en çok ziyaret ettiği yerlerden bir tanesi olan Dubai, en nadir arabaları görebileceğiniz ülkelerin en tepesinde yer almaktadır. Peki siz bu lüks arabaların yarattığı olumsuz koşullardan haberdar mısınız?
Bu şehri ziyaret eden insanların birçoğu Dubai'nin araba kullanmak için en kötü yerlerden biri olduğunu belirtmektedir. Bu şehirdeki sürücüler kurallara uymadıkları ve güvenlik konusunda yetersiz oldukları için birçok kazaya neden olmaktadırlar. Altlarında beş yüz bin dolarlık Lamborghini bulunan bu insanlar hız sınırlarını dikkate almayarak her yıl birçok insanın hayatını kaybetmesine neden olmaktadırlar. dört. Petrol. Birleşik Arap Emirlikleri prensleri için çölde bulunan Dubai'yi dünyanın en zengin şehirlerinden bir tanesine çevirmek petrol sayesinde oldukça kolaydır. Arap Yarımadası'nın bu kadar zenginleşmesini sağlayan petrolün gün geçtikçe kaynakları azalmaktadır. Hali hazırda otuz yıla tükenmesi beklenen petrol yerine birçok ülke yeni kaynak arayışına girmeye başlamıştır. Peki bu durumda Dubai ne olacak? Petrol kaynaklarının tükenmesiyle birlikte Dubai büyük bir düşüş içine girmeye başlayacak. Şu anda harcanan gereksiz paraların ve israfın acısını ise gelecek nesillerdeki insanlar yaşayacak. beş. Irkçılık. Irkçılıkla büyük mücadele verilen bir dönemde yaşamaktayız. Bu mücadelelerde karşımıza çıkan en büyük engellerden bir tanesi de Dubai'de büyüyen büyük ırkçılık akımıdır. Vahşi kurallara sahip olan bu şehirde pasaportunuz ne kadar değerli ise o kadar göz önünde tutulmaktasınız. Eğer fakir bir ülkenin vatandaşıysanız size karşı bakış açısı oldukça değişmekte. Bu ülkede çalışan Amerikalılar ve Avrupalılar fakir ülkeden gelenlere oranla üç kat daha fazla maaş almaktadırlar. Birçok ülkede maaş eşitsizliği yasal bir suçken Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu durum açıkça görmezden gelinmektedir. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.